Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde, köy ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş. Bu özelliğe dair bir yazım yanlışı bulacağım büyük ihtimalle. A. Keçiören otobüsleri Ziya Gökalp Bulvarı'ndan geçiyor. Burada bulvar kelimesini büyük harfle başlatmış arkadaşlar. Acaba yanlış mı diye düşündüğümde aklıma hemen şu özellik geliyor yazım kurallarında. Mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak adlarında geçen mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak kelimeleri büyük harfle başlar diyordum. Dolayısıyla bunun büyük harfle başlaması doğrudur. Burada yazım yanlışı yok. B. Ağrı Dağı birçok efsaneye konu olmuştur diyor. Ağrı Dağı'nın D'si büyük yazılmalı. Doğru yazılmış. Eledim. C. Abant Gölü Bolu'nun güzelliğine güzellik katar diyor. Gölün G'si büyük yazılmalı. Doğru. Yanlışlık yok. D'ye geldiğimde Bahçeli Evler semti elit insanların yaşadığı bir yerdir diyor. Burada arkadaşlar Bahçeli Evler semti derken semt kelimesinin S'si küçük olmalıdır yukarıdaki özelliğe göre. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuruyor çünkü. Dolayısıyla yanlış yapılan cevap Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda büyük harflerin kullanımı ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. 1. Hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Güzel. 2. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Güzel. 3. Kurum ve kuruluş isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Evet. 4. Kitap, gazete, dergi ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Güzel. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? A. Orhan Kemal'in Ekmek Kavgası adlı öyküsünü okudunuz mu diyor. Bir eser ismi büyük harfle başlamış her kelimesi. Doğru, yazım yanlışı yok. B. Pars ile Jaguar postlarındaki koyu beneklerin durumuna göre birbirinden ayrılır. Burada arkadaşlar hayvanlara verilen bir özel isim söz konusu olmadığı için Jaguar küçük yazılmış. Burada yazım yanlışı yoktur. C. Deniz Harp Okulu'na girmek onun en büyük hayalidir diyor. Burada Deniz Harp Okulu bir kurum kuruluş adı olduğu için buna gelen ekler ayrılmazmış kesme işaretiyle ve burada da ayırmamış zaten, yanlış yok. D. Yağmursuz geçen Nisan ayı kuraklığın habercisidir demiş. Burada Nisan'ın N'sini büyük yapmış arkadaşlar. Bir hata işlemiş. Çünkü belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlardı. Burada belirli bir tarih bildirmediği için Nisan'ın N'si küçük harfle başlamalıydı. Dolayısıyla cevabım D şıkkıdır arkadaşlar.
Numaralanmış cümlelerdeki yazım yanlışları ile ilgili yargılarından hangileri söylenebilir diyor. Önce yargıyı okuyayım. Bir numaralı cümledeki D bitişik yazılmalıdır demiş. Bakalım bir numaralı cümleye. Kendimi son günlerde çok iyi hissediyorum. Burada arkadaşlar bağlaç olmadığı için bitişik yazılmalıdır. Yani birinci yargım doğru. Cevaplarımın arasında 1 olacak. C'yi ve D'yi eledim. Çünkü C ve D'de birinci yargı yok. İkinci yargıya bakıyorum. 2 numaralı cümlede sıcaktan sözcüğü sıcaktan şeklinde yazılmalıdır. Yukarıya bakmama bile gerek yok arkadaşlar. Burada sıcaktan şeklinde yazamam. Çünkü sertleşme olması gerekir. Sıcaktan şeklinde yazmam gerekir. İkinci yargı yanlıştır. A şıkkı da gitti. Cevap ortaya çıktı aslında ama yine de diğer yargılara bakalım. 3. 3 numaralı cümledeki hava sözcüğü büyük harfle başlamalıdır. Bakalım 3'e. Camı aralayıp içeriye hava girmesini sağladı. Burada hava özel isim olmadığı için büyük harfle başlamasına gerek yok. 3'ü de eledim. 4. Güneş yüzünü gösterdi mi toprakta hareketlilik başlar. Burada arkadaşlar mi eki ayrı yazılmalıdır. Soru anlamı katmasa bile cümleye. Dördüncü yargıya baktım. 4 numaralı cümledeki mi ayrı yazılmalıdır demiş. Evet, bu da doğrudur arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 4. yargılar doğrudur. Cevabım B şıkkı olmalıdır. Aşağıda büyük harflerin kullanıldığı yerlerle ilgili bazı kurallar verilmiştir. Kurallara bakalım arkadaşlar. Birinci kuralım şu. Yer adları, kıta, bölge, il, ilçe, semt ve benzeri büyük harfle başlar. Güzel. Uyarım var. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe, belde ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. Burası önemli. İkinci özelliğime geldim. Yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Güzel. 3. Yer, millet ve kişi adlarıyla kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Yani mesela İngiliz dedim. Anahtarı diyeceğim. A küçük olacak, değil mi? İ büyük, A küçük olacak mesela İngiliz anahtarında. Bu kurala göre cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı yapılmıştır? Birinci cümleye baktım. Usta arızayı gidermek için İngiliz anahtarı kullandı demiş. Burada sadece İngiliz'in i'si büyük olmalı. Üçüncü kuralıma göre arkadaşlar. Dolayısıyla bir de yanlışlık yapılmıştır. Bir cevapların arasında olacak. İkiye baktım. Türkiye'nin en önemli noktalarından biri de Çanakkale Boğazı'dır demiş. Arkadaşlar burada ikinci kuralıma aykırılık var. Boğaz kelimesini büyük yazmalıydı. Ne diyordu kural? Yer adlarındaki ilk isimden sonra gelen ve deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar diyordu. Dolayısıyla ikinci cümlede de yazım yanlışı vardır. İki de cevaplarımın arasında olacak. Diğerlerini de inceleyelim. 3. Muğla'da bulunan Mumcular ilçesi son yıllarda adından sıkça söz ettiriyor. Mumcuların M'si büyük olacak ilçe adı olduğu için. Bundan sonra gelen ilçe kelimesinin i'si küçük olacak. Bir yanlışlık yok 3'te.
4. Yarın akşam Güneydoğu Anadolu'nun iç kesimlerinde hava soğuyor demiş arkadaşlar. Burada bir bölge bildirdiği için Güneydoğu Anadolu derken G ve A büyük harfle başlamalıdır ve bundan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmalıdır. Burada bir yanlışlık yapılmamıştır. Dolayısıyla arkadaşlarım birinci ve ikinci cümlelerde yanlışlık yapılmıştır diyebilirim. Cevabım Adana'dır. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Buna karşın sıfat yapan ki ve zamir durumunda olan ki bitişik yazılır. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde ki'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? Yapılmayanı bulacağım. A. Eskişehir'deki ev kiraları bu yıl daha da arttı demiş. Buradaki ki bitişik yazılmalıydı. Dolayısıyla A'da yanlışlık var. B. Babama dedim ki, bakın burada bağlaç olan bir ki var. Dolayısıyla ayrı yazması normaldir, doğrudur. Burada yazım yanlışı yok gibi ki ile ilgili. C. Haklı çıkmayı istemiyordum. Ne var ki yine haklıyım demiş. Burada arkadaşlar ki ayrı yazılmalıydı. Bitişik yazmış. Ki ile ilgili yanlış var C şıkkında eledim. D. Öyle çok çalıştırdı ki gözleri kan çanağına döndü. Burada çalışırdı ki derken ki bağlaç olduğu için ayrı yazılması lazımdı. Bitişik yazmış. Dolayısıyla eledim arkadaşlar. Şöyle genel olarak baktığımda A'da, C'de ve Denizli'de ki'nin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmışken B şıkkında bununla ilgili bir yanlışlık söz konusu değildir. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkıdır arkadaşlar. Türkçe'de özel ada bağlı saygı kelimeleri ve unvanlar büyük harfle başlar. Bu açıklamaya göre cümlelerinin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakıyorum. 1. Dün akşam Ali Osman Bey'i gördüm. Burada saygı kelimesini büyük harfle yazmış. Bir sıkıntı yok. Kuralıma uygun. 2'ye baktım. Avukat Mehmet Bey doktora gidecekmiş diyor. Evet, burada da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Mehmet Bey derken B büyük harfle başlamış. Bir problem yok. 3. Parayı Doktor Orhan Bey'den istediler diyor. Burada arkadaşlar Orhan Bey'in unvanı nedir? Doktorluktur değil mi? O zaman doktorun D'si büyük harfle yazılmalıdır. Dolayısıyla 3. cümlede bir yanlışlık yapılmıştır diyebilirim. 4'e baktım. Ayşe Hanım beni kardeşiyle tanıştırdı diyor. Burada hanım kelimesi büyük harfle başlamış. Saygı kelimesi olduğu için dolayısıyla yanlışlık yok. Genel olarak baktığımda 3. cümlede doktor kelimesinin küçük harfle başlaması bir yanlışlıktır. Dolayısıyla cevabım C şıkkıdır. Kudüs şairi Nuri Pakdil adlı bir metin vermiş. Görsel bir metin arkadaşlar. İnceleyelim. Ne demiş bize soru olarak? Bu görselde aşağıdaki kurallardan hangisine uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı yapılmıştır? Öncelikle yazım yanlışını okuya okuya bulalım. İnsan Seni savunuyorum sana karşı demiş. Şuradan okumaya başladım. Yüreğimin yarısı Mekke'dir, geri kalanı Medine'dir. Üstünde bir tül gibi Kudüs vardır. Dizeleriyle Kudüs için duyduğu yürek sızısını dile getiren Türk Edebiyatı'nın Kudüs şairi Nuri Pakdil geride birçok eser bıraktı. Bazı eserlerini yazmış. Bunları yazarken yazım yanlışı yok. 1934'te başlıyor hikayesi. Kahramanmaraş'ta dünyaya geldi. Maraş Lisesi'nin ardından İstanbul Hukuk Fakültesini bitirdi dedi. Şimdi burada Maraş Lisesi arkadaşlar bir kurum kuruluş adıdır ve kurum kuruluş adlarından sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Buna bir yanlışlık yapılmıştır. Buna dair bir yanlışlık vardır. Ayrıca İstanbul Hukuk Fakültesini derken de yine burada aynı yanlışlığı tekrar etmiştir. İstanbul Hukuk Fakültesini derken gelen eki kesme işaretiyle ayırmaması gerekirdi. Yanlışlığımı buldum. Şıklara bakıyorum. A. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Buna dair yanlışlık yok. B. Bağlaç olan D kendisinden önceki sözcükten ayrı yazılır. Buna dair bir yanlışlık yok. C. Kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Buna dair de bir yanlışlık değil. Benim bulduğum yanlışlık. Benim bulduğum yanlışlık neydi arkadaşlar? D şıkkındaki kurum, kuruluş ve kurul adlarına getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz kuralına dair bir yanlışlık yapılmıştır. Cevabım Denizli'dir. Aşağıda büyük harflerin kullanımı ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. Bakalım kurallara. Yer adlarının ilk isminden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Güzel. 2. Hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar. Güzel. Üçüncü özelliğim, kitap, gazete, dergi ve sanat eserlerinin her kelimesi büyük harfle başlar. Güzel. Son olarak belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar demiş. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakalım. A şıkkında Van Gölü derken gölü büyük harfle başlatmış. Burada yazım yanlışı yok yukarıdaki kurallara göre. Hatta ilk kuralı bir numaralı kuralımı uygulamış diyebilirim. A'yı eledim. B'de muhabbet kuşuma Pıtırcık adını koymaya karar verdim demiş. Burada da arkadaşlar ikinci kuralı uygulamış. Hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar dedim. C'ye baktığımda Jules Verne'in Ay'a Yolculuk adlı kitabını okudum. Burada arkadaşlar eser adının her kelimesinin ilk harfi büyük harfle başlaması lazım. Dolayısıyla Ay'a Yolculuk derken Y büyük harfle başlamalıydı. Üçüncü kuralıma aykırılık söz konusu. C'de yazım yanlışı vardır diyebilirim. D.
İlçemizdeki Dut Festivali 20 Haziran'da yapılacak. Burada 20 Haziran'da derken belirli bir tarihi bildirdiği için H büyük harfle yazılmış. Doğrudur. Dördüncü kuralıma uygun bir kullanımdır. Dolayısıyla C şıkkında bir kitap, gazete, dergi ve sanat eserinin her kelimesi büyük harfle başlar kuralıma aykırılık vardır. Bu yüzden C'de yazım yanlışı mevcuttur arkadaşlar, vardır. Numaralanmış cümlelerle ilgili 4 yargı vermiş. Yargılarından hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Öncelikle yargıyı okuyayım, sonra belirtilen cümleyi okuyayım. Bu şekilde eleye eleye gidelim. Birinci yargım şöyle. Bir numaralı cümlede birden fazla yazım yanlışı vardır diyor. Bakalım birinci cümleye. Sosyal Güvenlik Kurumu genel ağ üzerinden birçok hizmet veriyor demiş. Burada arkadaşlar sadece Sosyal Güvenlik Kurumu derken kurumun K'si büyük olmalıydı, küçük yazmış. Yani bir tane yazım yanlışı var. Dolayısıyla birinci yargı yanlış. Birden fazla yazım yanlışı yok. Bir olanları elerim. Geriye iki tane şıkkım kaldı. Bakalım ikinci yargıya. 2 numaralı cümlede yazım yanlışı yoktur dedi. Bakalım 2 numaralı cümleye. Memduh Şevket Esendal'ın öykülerini çok beğendim. Burada arkadaşlar herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değil. Dolayısıyla bu yargı doğrudur. Artı koydum 2 numaralı yargıya. 3 numaralı yargıya bakalım. 3 numaralı cümledeki fincan sözcüğünün ilk harfi büyük yazılmalıdır dedi. Bakalım 3. cümleye. Kardeşim kedimize fincan ismini verdi diyor. Burada arkadaşlar kedinin adı olduğu için artık bu isim büyük harfle başlamalıdır. Ben biliyorum ki evcil hayvanlara verilen isimler artık özel isim niteliği kazanır ve büyük harfle başlar. Dolayısıyla bu yargı da doğrudur. Cevapların arasında 2 ve 3 mutlaka olacak. Sanki C gibi gördük cevabı. 4'e de bakalım 4. yargıya. 4 numaralı cümledeki İtalyanca sözcüğünde yer alan C eki kesme işaretiyle ayrılmalıdır diyor. Bakalım 4'e. İtalyanca müzikler beni ve kardeşimi çok etkiler diyor. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Özel isimlere gelen yapım ekleri, çokluk ekleri ve bunlardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Dolayısıyla buradaki C ekini kesme işaretiyle ayırmamam gerekiyor. Eğer bunu ayırırsam Türkçe yazarken ayırıyor muyum kesme işaretiyle oradaki Ç ekini? Ayırmıyorum. Buradan aklımızda kalabilir. Bu yargı da yanlıştır arkadaşlar. Doğru olan yargılar hangileriymiş? 2 ve 3 numaralı yargılar. Bu da beni C şıkkına götürüyor. Cevabımız C.
D ek olduğu durumlarda bitişik, bağlaç olduğu durumlarda ayrı yazılır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı yanlıştır demiş. A. Yıldızların birinde yaşamayı hayal ediyorum. Burada arkadaşlar ek olarak kullanıldığı için bitişik yazılması doğrudur. Eledim. B. Yapacak işler bittiğinde hayat da biter. Şimdi burada hayat da derken doğru, bağlaç olarak olduğu için ayrı yazılmış. Fakat bittiğinde derken bulunma haleki olarak kullanılması gereken D ayrı yazılmış. Yani burada yazım yanlışı vardır arkadaşlar. D'nin yazımı ile ilgili bittiğinde derken cevabım Bursa. Diğerlerine de bakalım. C. Ayak bileğinde küçük bir kırık meydana geldi derken bileğinde kelimesi içerisinde bulunan D bitişik yazılmalı. Doğru. Burada yanlışlık yok. D. Yorgunluktan bitkin bir halde cevap verdim diyor. Halde kelimesindeki D arkadaşlar bitişik yazılmalıdır. Burada da bir yanlışlık yok. Dolayısıyla yanlışlık olan şıkkım B şıkkıdır. Bittiğinde kelimesindeki D bitişik yazılmalıydı. Cevap Bursa.